Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Melike. Bugün sizlere böyle e, su böreği tadında hazır yufkadan güzel bir börek tarifim var. Öncelikle iç malzemesini hazırlamakla isterseniz başlayalım. Bunun için de e, ne gerekli? iki yüz e, gram kıyma var. iki yüz üç yüz gram kullanabilirsiniz. Bir tane orta boy soğanım var. Yemeklik doğradım. Maydanoz e, kullanıyorum ama sevmiyorsanız kullanmak zorunda değilsiniz. Baharat olarak da tuz ve karabiber kullanacağım ve burada üç tane orta boy patatesim var. Bunu haşladım ve rendeledim. Şimdi ben içerisine iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı e, ekledim. Altında açmıştım. Yağım ısınmıştır. Öncelikle soğanımızı kavurmakla başlayacağız. Daha sonra arkasından kıymamızı ekleyeceğiz. Kıymamız da kavrulduktan sonra patatesimizi içerisine atıp şöyle bir iki çevireceğim ve ocağımın altını kapatacağım. Son olarak da maydanoz ve baharatımı ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, sıra geldi böreğimizin sosunu yapmaya. Bunun için de malzemelerimiz neler, bunları sizlere söyleyeyim. Ee, bir su bardağı sütüm var ama bardağım biraz büyük. Küçük bardağınız varsa bir buçuk kullanabilirsiniz. Daha sonra üç tane yumurtam var. Beyazını içine kullanacağım. Sarısını da böreklerimizin üzeri için ayırt ediyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ var ve bir şişe sodamız var. Sodamızı da ekleyelim. Şimdi bu sosumuzu güzelce karıştıracağız. Böreklerimizin içerisine kullanacağız.
Evet arkadaşlar, böreğimizi tepsiye dizdim. Şimdi kalan sosumu da bu böreklerimin üzerine böyle dökebilirim. Hatta e, eğer hani bekleme şansınız varsa bir gece önceden böyle yapıp pişirmeden sosunu da böyle üzerine döküp dolapta bekletip ertesi gün pişirebilirsiniz. Hiçbir şey olmuyor. Hatta daha güzel oluyor sosu içerisine çektiği için. Şimdi kalan sosunu da böyle üzerine döktükten sonra üzerine yumurta sarımı sürüyorum. E, susam ya da çörek otu, istediğiniz her şeyi dökebilirsiniz. Ya da böyle sade de e, pişirebilirsiniz. yüz seksen derecede böreğimi üzeri kızarana kadar. Evet arkadaşlar, böreğim şimdi fırına giriyor. Şimdi sizlerden de bir ricam var. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı da bekliyorum. Bildirim zilini de açarsanız yeni videomdan da haberdar olursunuz ve izleyebilirsiniz. Şimdi bunu yüz seksen derecede üzeri kızarana kadar pişireceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.